Geliyor efendim.
Beni mahvet.
Melis Güven, tanıyorsundur muhakkak, dinlemişsindir. Bu anlattığım hikaye Melis Güven'in hikayesiydi. Ailesini kaybeden depremzede şarkıcı Melis Güven hayatta tek başına kaldıktan sonra müzikle iyileşti. İyi bir müzik kariyeri inşa etti. Türkçe sözlü ilk single çalışması Hiç Olmuşsun'u 2018'de çıkardı. Melis Güven Hiç Olmuşsun'u 99 Gölcük depreminde kaybettiği kardeşi Merve'ye yazmış. Merve yaşamını kaybettiğinde sadece 7 yaşındaydı. Melis Güven 2020 yılında rap sanatçısı No 1 ile yaptığı Karabasan adlı parçayı seslendirdi. 2021'de eşiyle yollarını ayırdılar. Öncesinden alışkın olduğu gibi hayatını tek başına sürdürmeye karar verdi. Her yıl bizlerle yeni şarkılarını paylaşan Melis Güven son olarak 2024'te Yorgun Bedenim adlı bir single çalışması yayınladı. Ve hiç durmadan üretmeye, hayata tutunmaya, başkalarını mutlu etmeye devam ediyor. Şöyle diyor, müzik hayatımı kurtardı, yaşama tutunmamı sağladı, tek sığınağım oldu. Anlatamıyordum içimdeki hisleri başka türlü, acıları tüm dünyaya haykırmak istiyordum ama konuşarak yapamıyordum. Müzik benim tedavim oldu, sesim oldu, kendimle yüzleşme aracım oldu. Yaptığım şarkılarla içimdeki acıları akıtmış oldum. Çok sonraları anladım ki aslında enkaz altında bile müziğe sığınmışım ben. Hayatım boyunca hep müziğe sığındım diyen Melis Güven'e müziğiyle birlikte çok mutlu bir hayat diliyorum, diliyoruz.
Evet.
Her günü bir öncekinden daha güzel olsun. O müziğiyle insanları sarıp sarmalıyor. Hayat da onu şefkatle, sevgiyle sarıp sarmalasın. Kendisine sevgiler, selamlar, başarılar, başarı dileklerimizi iletmiş olalım. Ne zor bir şey atlatmış. Yani atlatmış diyoruz.
Çok.
Burnu büyüklük mü bilmiyorum. Belki hiç de kolay öyle atlatılacak bir şey. Hiçbir zaman atlatılacak bir şey değildir. Ama evet. 1985 yılında Yalova'da dünyaya geliyorsun. Annem baban sanatsever insanlar. İlkokul öğretmeni müziğe olan yeteneğini görüp aileni teşvik ediyor. Ailen de geleceğini müzik üzerine kurman için gereken hazırlıkları yapıyor. Bu sene içinde bir kız kardeşin dünyaya geliyor. Tarih 17 Ağustos, saat 03.02, büyük bir sarsıntı, 7.4 büyüklüğünde bir deprem. Her taraf yerle bir oluyor, çığlıklar, gözyaşların bile kuruyor. Açsın, susuzsun, korkuyorsun. Şarkı söylemeyi de hiç bırakmıyorsun. 8 saat boyunca enkaz altında şarkı söylüyorsun. 8 saatin sonunda tepende bir boşluk açılıyor.
Heykeltıraş dayının sesini duyuyorsun. Çıkarıyorlar seni enkazdan. Doktor bacağı o vaziyette görünce keseceğiz mecburen diyor. Son bir kuvvetle çekiyorsun bacağını, hareket ettiriyorsun. Depremzede şarkıcı Melis Güven hayatta tek başına kaldıktan sonra müzikle iyileşti. İyi bir müzik kariyeri inşa etti.